Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Malum Kurban Bayramı'na çok yaklaştık. Allah Teala hepimize hakkıyla kurban kelimesi aslında karebe kelimesinde, yaklaşmak kelimesinde manevi olarak yaklaşmak, yoksa adım atarak yaklaşmak manasında değil. Allah Teala'ya yaklaşmak için yapılan bir ibadet, Allah Teala'nın rızasını kazanmak amacıyla yaptığımız bir ibadet. Dolayısıyla Allah Teala bu Kurban Bayramı'nda ve diğer ibadetlerimizde yapacağımız ibadetleri, hayır hasenatı, kestiğimiz kurbanları hakkıyla kabul etsin ve kurbiyetimize sebep olacak şekilde de bize amelde de vesile etsin. Huzurunda mahcup etmesin. Malum kurban aslında İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam arasında geçen bir hadiseden sonra İsmail Aleyhisselam ve ümmetine emredilmiş. Dolayısıyla İslam ümmetinin belli meziyetlerinden bir tanesi, nasıl Cuma ile diğer ümmetlerden ayrılıyorsak kurbanla da diğer ümmetlerden yine ayrılıyoruz. Bizim özel bir hususiyetimiz var. Allah Teala'ya kestiğimiz hayvanın kanı, eti veyahut da derisi, kılı vesairesi ulaşır mı? Allah Teala ona ihtiyacı var mı? Yok. Bizim bu amel vasıtasıyla Allah Teala'ya yaklaşma ihtiyacımız var. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Siz sevdiğinizden ikram etmedikçe, infak etmedikçe gerçek iyiliğe, gerçek güzelliğe, Allah katındaki ihsana, Allah Teala'nın ihsanlarına sahip olamazsınız, ulaşamazsınız diye Allah Teala'nın bize tembihi var. Dolayısıyla kurban gelmişken ibadet kastıyla, yani Allah Teala'ya kurbiyet için, Allah'a yaklaşmak için, Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla kurbanımızı keselim. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. İbadet yapıyoruz, et pazarlığı yapmayalım. İbadet yapıyoruz, yaptığımız işe haram karıştırmayalım. Nasıl? Haram parayla yapmaya kalkmayalım. Ya da banka aracılığıyla falan kurban kesmeye kalkmayalım. Yani gidelim birilerinden, eğer deyni müstahrak değilse borcumuz. Mesela benim gibi esnaf bir adam, parası var da işte bayramdan sonra gelecek. Belli. Malı var, bayramdan sonra parasını alacak. İşte şu anda nakite sıkışmış, bankayla şununla bununla uğraşmayalım. Gidelim 3-5 kuruş komşudan, eşten, dosttan alalım eğer bir senedir hazırlığımızı yapmadıysak. Son gün aklımız başımıza geldiyse, bizim millet olarak da öyle bir tabiatimiz var.
Yumurta ucuna gelinceye kadar bekliyoruz. Öyle yapmadan aslında hazırlık yapmamız lazımdı. Hadi yapamadık, en azından şimdi gidelim. Başkasından elden borç alalım. O elimize aldığımız paramızla kurbanımızı keselim. Buna dikkat edelim. Bir. İkincisi neydi? Et pazarlığına girmeyelim. Yok 20 kilo etti, 18 kilo et çıktı, 25 kilo et düşündüm, işte 15 kilo çıktı falan gibi hesaplara girmeyelim. Allah'ın bizim kestiğimiz malın, davarın, ineğin, koyunun, devenin ne kanına, ne canına, ne etine, ne sütüne hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var Allah'a yaklaşmak için. Şunu da aklımızdan çıkarmayalım. Yeryüzünde ilk işlenen cinayet de Allah için infak emredildikten sonra oldu. Habil ile Kabil hepimiz biliyoruz. Habil ile Kabil, Kabil kalktı, malının en kötüsünü buldu, onu götürdü. Nasıl olsa telef olacak. Habil de kalktı, malının en güzelini, en semizini, en toklusunu, en büyüğünü aldı götürdü. Allah beğenecek. Allah'ın verdiği rızkla Allah'a kurbiyet yapıyoruz. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. İlk cinayet ondan işlendi. Allah Teala gelişi güzel, baştan savma yapılan ibadeti yüzümüze çarpar. Allah korusun. Yaptığımızın kıymeti olmayabilir. Ondan dolayı ona dikkat edelim. Et için kesmiyoruz. Allah rızası için kesiyoruz. İbadetimize haram karıştırmıyoruz. Alırken satarken de yalan, dolan vesaire yapmayalım. Hisseye gireceksek en azından hisseye girecek kardeşlerimizi en azından Müslümanlığını, istikametini bilelim. O istikamet ile beraber arkadaşımızı seçelim. Yani et pazarlığına girmiş bir adamla ibadet yapmak isteyen bir adamın amaçları birleşmez. Dolayısıyla et için kesenin ete gider, bütün hayvanı Allah korusun mundar eder gider. Yani gerçek manada mundar olmak değil, etinden yenir de ama ibadetimizi boşa götürür gider, ona da dikkat edelim. Hani sokakta sağda solda işte hisseler satılıyor vesaire yapılıyor. Onlara da dikkat etmemiz lazım. Yani öyle bilmediğimiz hisselere girmemek lazım. İbadet için yapıyoruz, bunu aklımızdan çıkarmayalım. Malımızın en güzel tarafından, elimizden gelen en güzel şekliyle muamele edelim, hayvana eziyet etmeyelim ve Allah Teala'nın ve Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tarif ettiği şekilde kesmeye gayret edelim veya kestirmeye gayret edelim. Bu arada Zilhicce ayına girdik. Zilhicce ayının Başlarında 10, 11, 12 kurban zamanı, 9'undan Arafat'a çıkılıyor. Arefe günü diyoruz biz tabir olarak. Zilhicce ayının bu ilk günleri çok kıymetli. Çok kıymetli. En azından Ya Rabbi bana haccı nasip et, orada da kurban kesmeyi bana nasip et diye de niyetimizi düzeltelim. Dualarımızı düzeltelim. Ve Allah Teala da niyetimizi, duamızı düzeltirsek belki bize merhamet eder, bizi de oraya gönderir, göndermekle de sevindirir, değil mi? Öyle dua edelim. Oradaki hacıların duası makbul. Allah Teala duasını makbul etmeyeceği insanı da oraya çağırmaz, davet etmez. Dolayısıyla böyle itikad edelim. Oraya gidenlerin duasına da duamızı ilhak edelim. Allah Teala oradaki hacıların hepsinin, bu sene sınırlı sayıda hacı gitti oraya. Onların haccını mebrur eylesin, sa'yini meşkur eylesin, zembini mağfur, ticareten len tebur nasip eylesin. Onların duasına da bizlerin duasını, selamını ilhak eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.